Abi orada açıktan koşarken dikkat edin, tepesiz görür.
Sağ kayadalar. Sağ kayadan da çıkacaklar. Gaz geldi kaya.
Tam gazın eğicindeler. Ahmet abi önde yere yattı gazda.
Helal.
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 Oğlum çok iyi oynadık lan.
Bravo. Takım.
Kinak var tepede. Lol.
Beyler solu tepeyi almamız lazım.
Ve şimdi Ferlet burada Mete Bey'i yakalamayı başardı. Döndü, diğer oyuncuyu da kovalıyor. Onu da vurdu. Promet'i de yakaladı.
Circle'ın içi tam sol üstü.
Tamam, Zeynep'in oraya geçeceğiz Ahmet abi.
Ahmet abinin arabasına da binin.
Araba Alırım.
Binin arabalara. Hadi gidelim, binin arabalara.
Nereye sür sür.
Markım.
Yer var. Kaldım.
Atladı. Hunting bu esnada İlk skorunu da aldı.
Geliyor, geliyor.
Bir sonraki avan topu.
Hop.
Hop.
Oy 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 oy.
O ne? Uçan oyuncular.
Bak sol alttaki adayı alalım. Bir de Quarry Kampong tarafında atlasınlar. Sonra bootcamp'e doğru birleşiriz. Circle'a göre.
Dur, Ferit yazıyor bana. Map'in altına gidiyoruz diyor. Abi biz kafamıza göre atlıyoruz.
İyi ya, map'in altına gitsin onlar bence.
Bu
patates neresi?
Bu demin Aloske'nin attığı rotasyonu sanırım.
Kim o abi?
Kim olabilir ki? Kim olabilir ki?
Korna basalım.
Adam Mete ormanda geri gelsenize Mete. Geri patatese dursun.
Adam var infosu peki.
Sürmemiz lazım adamların altına beyler.
Beyler gelin arabamı korna çalayım, arabası olmayan gelsin.
Şu, geliyorum, Bekle bekle bekle, senin arabana geliyorum. Adamların altına süreceğiz, bekle.
Adam bana cross koyduğunu söyledi.
A V M var evde.
Evi pushlamaya devam etsenize. Evde adam var mı?
Cross koymuş.
Evde var var, kalabalık ev şu an.
Adam var.
Bu esnada kilini almayı başaramadı. Şertik biraz geriye sürüyor. Orada kontrollü.
Oo, çok iyi net.
Bir de ama Jayze o kadar iyi bir net gönderdi ki.
Bu C dörtlü arabaları infosunu verin. Yan yana dursun arabaları. Bak Circle'ı gördük. En Circle.
Soldan gidiyor.
Circle'ın en son altına gitmemiz lazım.
Aynı anda safe verin. Beni alabilecek biri var mı? Bizden.
Payınana araba kullananlar payınanı sürebilir mi?
Olan varsa gelsin.
Allah
kahretsin ya.
Ferit bitti.
Tamam.
Circle'ı bir yönlendir.
Ferit'i bitirdim.
Yakında fight'tayım ben, bir şey diyemiyorum.
Kilisedekiler biri
Tabii kalabalık bir güruh da var. Derken Nico Cavs'ı düşürdü. B R D M'le beraber burada bir Zaklatör'den bir hamle göreceğiz. C dört hamlesi mi bu?
Nasıl buraya daldı Cesurca? B R D M'le oynamaya çalışıyor.
Bir dalış var orada.
C dört patladı. üç nak dört nak birden çıkarttı. Yeterli olur mu galibiyet için zannetmiyorum. Oyuncu kalmadı çünkü.
Hüseyin onu yakalamayı başardı şimdi Creeper. Bir şekilde ekstra çıkarabilecek pozisyon olabilir. Nico Zico'yu buldu mu? Hayır. Spray transfer de başarılı değil. Koetma'dan hazır reaksiyon. Nico Zico bu esnada Mitrain'i de yakalamayı başardı. Team Vıtıcın çok ciddi bir üstünlük elde etti ve bunu galibiyete taşıyor.
Müthiş bir maçtı. Harika pozisyonlar ele geçirdiler ve şampiyon Vıtıcın ve takım arkadaşları oluyor.
Öncelikle kazanmak çok güzelmiş gerçekten. <laughs> Geçen yenildiğimiz için üzgünüm. Kazanınca böyle bir keyfim yerine geldi. Özellikle iki bir geriden gelip kazanmak gerçekten ekstra keyiflendirdi.
Aloske'den e, etkilendiğimizi düşünüyorum. Çünkü orada taktikler <laughs> konuşuluyor falan. Bir anda Aloske şey diye bağırmaya başlıyor. La benim arabaya C dört koyun, ben gideceğim patlayacağım la falan diye böyle üç kere beş kere söyleyince insanlar bir tık gerildi tabii yani.